Dedikodu, hırsızlık, e, siyasi görüşün değişmesi galiba onu yazmışım. Dini değişimler, bir anda ateistlikten sünni bir Müslüman olursunuz, Hanefi mezhebini tercih edersiniz. Bir anda siyasi parti olarak sağcıları tutarsınız, sola geçersiniz. Bir anda hırsızlık yapmayan bir insansınızdır benim gibi. Ben mesela hiç hırsızlık yapmamışım hayatımda ama annemin cüzdanından ufak ufak tırnakçılık yapıyordum, yani hırsızlıklar yapıyordum. Sonra annem beni yakalayınca da ya anne sen bir yere koymuşsundur falan filan deyip ona suçu atıp beni suçluyorsun deyip yalan söylüyordum. Bir keresinde de annemin e, kaybettim elli lira, nerede elli lira sen mi aldın deyip sonra sabahlığının cebinden çıkması elli liranın. Aa dedi annem, demek ki Emirhan almadı, ben ona suç attım. O zaman Emirhan suçsuz, ben ondan özür dileyeyim dedi. O da benim üstüme bir kapak oldu. Ben ondan hep yararlanıyorum artık. Çaldığım zaman abi ayıptır söylemesi. Anne senin sabahlığındadır deyip geçiştiriyorum. beş.